Evet, pazardan aldığımız balıklar eve gelince canlandılar. Hayret bir şey ya Rabbim ya. <laughs> Çok tatlı ya. Sazan balıkları böyle uzun yaşar mı ya? Saat 1'de alındı bunlar pazardan. Poşet içinde getirdik. 3 saatlik bir farkla yıkayalım pişirelim diye koyduk. Suyu <laughs> gördükçe canlandılar. Hayret bir şey. Hayret bir şey ya. Tövbe yarabbim. Evet, akşam yemeğinin menüsü değişti. Balık değil artık ot yiyeceğiz. <laughs> İşte öldürmeyen Allah öldürmüyor. Şuna bak. <laughs> Tatlı su balıkları. <laughs> Canlarım ya. Elleme daha. Evet. Bu da ilginç bir video olsun böyle. Zülal kanalında kalın. Evet, Ege'nin sazan balıkları, tatlı su balıklarını evin içine gelince canlandığını gördünüz. Evet, abone olmayı lütfen unutmayın. Herkese bay bay.